Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 6. sınıf Türkçe dersimizin 1. dönem 1. yazılıya hazırlık örnek sorularını sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. 2024-2025 eğitim öğretim yılı 1. dönem 1. yazılı sınavlarımız artık yavaş yavaş başlıyor arkadaşlar. Bizler de sizlerin bu sınavlara kolayca hazırlanmanız için bu örnek soruları paylaşıyoruz. Bu soruları Mehmet Polat hocamız hazırlamıştır. Videonun açıklama kısmına dosyanın PDF linkini ekleyeceğiz arkadaşlar. Türkçe Ailesi sitesinden bu sorulara ulaşabilirsiniz. Öncelikle soruları kendiniz çözüp cevaplarınızı karşılaştırıp puanlarınızı da hesaplarsanız yorum bölümünde bizlerle de paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar birinci bölüm ile. Evet, bir metin verilmiş arkadaşlar. Bu metinde geçen bazı sözcüklerin anlamı aşağıda verilmiştir. Anlamı verilen sözcükleri metinden bularak karşısına yazınız demiş. Önce metnimizi okuyalım arkadaşlar. Atatürk Cumhurbaşkanı seçildikten sonra yurdumuzun birçok il ve ilçesini gezip dolaşmıştır. Bu gezilerinde kurtuluş törenlerine katılmış, yaptığı konuşmalarla değişik konularda halkı aydınlatmaya çalışmıştır. Bu yurt gezileri sırasında en önemlilerinden biri 1924 yılında yapılan ve ilk durağı Dumlupınar olan gezidir. Bu gezi Başkomutanlık Meydan Savaşı'nın ikinci yıl dönümünü kutlamak ve şehit asker anıtının temelini atmak için düzenlenmişti. Atatürk bu geziye 29 Ağustos günü öğleyin Ankara'dan hareket eden özel bir trenle çıkmıştı. Yanında bazı devlet adamları, milletvekilleri ve generaller de vardı. Ankara'dan Eskişehir'e kadar bütün tren istasyonları Ulu Önder'i görmek ve selamlamak için toplanan coşkun yurttaşlarla dolmuştu. Şimdi anlamlarına bakalım arkadaşlar. Sonra kelimeleri bulalım. Ülkeler veya şehirler arasında yapılan uzun yolculuk, seyahat. Buna da arkadaşlar ne diyoruz? Gezi diyoruz. Şöyle hemen yazalım. Gezi. Tren, metro durağı. Buna da arkadaşlar ne deriz? İstasyon deriz. Evet, burada şöyle baktığımızda tren istasyonları, metin içerisinde de kelimeleri bulabiliriz. Önemli bir olayın gerçekleşmesinin yıl dönümü dolayısıyla tören yapmak. Buna da arkadaşlar kutlamak diyoruz. Kutlamak.
Yalnız bir kişiye, bir şeye ait veya ilişkin olan hususi, mahsus, buna da özel diyoruz arkadaşlar. Özel. Yurtları veya yurt duyguları bir olanlardan her biri vatandaş. Bunlara da yurttaş diyoruz arkadaşlar. Yurttaş kelimesinin anlamıdır. Kelimelerimizi bu şekilde bulduk arkadaşlar. Devam edelim. Atatürk'ün Dumlupınar'a yapacağı gezinin amacı nedir? Evet arkadaşlar, Atatürk hangi amaçla bu geziyi yapmıştı? Bunun amacını soruyor bizlere. Hemen amacını sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Uzun uzun yazmak istemediğim için buraya hemen ekleme yapacağım. Biraz vaktinizi alacağım. Evet, Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin ikinci yıl dönümünü kutlamak ve şehit asker anıtının temelini atmak amacıyla Dumlupınar'a gitmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımızı ekliyorum. Evet, Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin ikinci yıl dönümünü kutlamak ve şehit asker anıtının temelini atmak amacıyla Dumlupınar'a gitmiştir. İnsanlar istasyona niçin toplanmıştır demiş arkadaşlar. İnsanların toplanma amacı neydi? İnsanlar Atatürk'ü görmek ve onu selamlamak için istasyona toplanmıştır diyebiliriz. Cevabımızı hemen yazalım. Evet, insanlar Atatürk'ü görmek ve onu selamlamak için istasyona toplanmıştır şeklinde cevapladık. Devam edelim. Numaralanmış cümleleri öznellik, nesnellik açısından değerlendiriniz demiş arkadaşlar. Hemen buradan kısa bir konu anlatımı yapalım arkadaşlar. Öznellik neydi? Öznellik kişiye göre değişen, yani kişinin kendi düşüncelerini ifade eden, kişinin kendi düşüncelerini aktaran, nesnel ise herkes tarafından kabul gören yargılardı. Bakalım, hamsili pilavın fındığına, hamsili pilavından fındığına, kemençesinden özgün halk oyunlarına, peştemalından Karadeniz fıkralarına kadar Türk folklorunu sımsıcak kuşatan bir ilimizdir Trabzon. Burada arkadaşlar şöyle sımsıcak kuşatan ifadesi yani kişinin düşüncesini yansıtıyor. O zaman bu nedir? Birinci bölüm arkadaşlar özneldir. Öznel. İkinci cümleye bakalım. Fındık, tütün, mısır gibi tarım ürünlerinin yanı sıra hayvancılık ve balıkçılık yapmak suretiyle yaklaşık 1 milyon nüfusun geçimini sağlayan bu güzel kentimiz Doğu Karadeniz kıyı şeridinde yer alan büyük bir liman şehrimizdir demiş. Evet, bu güzel kentimiz ifadesinden kişinin kendi görüşlerinde yansıttığını anlıyorum ve bunun öznel bir ifade cümle olduğunu belirtiyorum.
Kuruluşu İsa'dan önce 756 yıllarına kadar uzanır. Bu arkadaşlar nedir? Herkes tarafından kanıtlanabilir bir ifadedir. Evet, buna da ne deriz? Nesnel deriz. Kişinin kendi görüşünü yansıtmamaktadır. Evet. Trabzon, Yunan, İran, Roma ve Bizans uygarlıklarının da izlerini taşır demiş. Yine bunu da ispat edebiliriz. Herkes tarafından kabul edilen bir bilgidir, ifadedir. Buna da nesnel deriz arkadaşlar. Devam edelim üçüncü cümle sorumuz ile. Bu metinde iletilmek istenen mesajı yazınız demiş arkadaşlar. Bir şeyi denemeye kalkarken insan önce etrafına bakar. İnsan en çok etrafına bakınca hata yapar. Yanında, yöresinde kendisine el verecek birini bulamazsa yalnız kalma korkusuyla doğru bildiğinden şaşar. İnsanlar çoğu zaman umut katili, kendi korkusunu ve yılgınlığını yayan birer cesaret fakiri. Yapamazsın, yapamayız diye diye heyecanınızı soğuran kim varsa hayatınızdan çıkarın. Yanlış yapma kredinizi kefilsiz kullanın demiş arkadaşlar. Bu metinden çıkarabileceğimiz mesaj arkadaşlar nedir? Hata yapmaktan korkmayınız diyebiliriz. Hata yapmaktan korkmayınız. Evet, devam edelim arkadaşlar. Dördüncü soru ile. Aşağıya yıllara göre 2021-2023 yılları arası müze ve ören yerleri ziyaretçi sayısı verilmiştir. Bu grafikten çıkarılabilecek iki tane yargı yazınız demiş. Şöyle bakalım arkadaşlar. Alt tarafta müzeler verilmiş. Renklerde arkadaşlar 2021 yılı, 2022 yılı, kırmızı 2023. Burada arkadaşlar milyon şeklinde 5, 10, 15 milyon, 20 milyon, 25, 30, 35 milyon şeklinde gitmiş. Bakanlığı bağlı müzelere baktığımızda 15 milyon 2021, 2022'de 30.9 milyon, 30.5 milyon 2023. Evet, şöyle baktığımız arkadaşlar şunu diyebilirim. Hemen gözüme dikkatimi çeken şey milli saraylara bağlı müzeler az ziyaretçi almıştır. Şöyle diyebilir miyim? Milli saraylara bağlı müzeler az ziyaretçi almıştır. Neye göre? Diğer özel müze ve bakanlığa bağlı müzelere göre şeklinde bir ifade yapabiliriz. Evet, bakanlığa bağlı müzeler arkadaşlar 2021 yılında ne yapmış? 2022 yılında artış göstermiş. 2023 yılında biraz düşüş göstermiş. Evet, bakanlığa bağlı bağlı müzeler 2022 yılında 2021 yılının yarısı kadar artmıştır. Evet. 16 milyonken 30 milyona çıkmış, yaklaşık yarısı kadar değil mi arkadaşlar? Farklı şekilde işte özel müzeler 2021, 2022, 2023 yıllarında ziyaretçi sayıları artarak devam etmiştir. İşte 2022 yılı 2023 yılına göre azdır, çoktur. Bu şekilde farklı şekilde grafikleri yorumlayabiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim. 5. ve son sorudayız arkadaşlar. Aşağıda verilen yapı unsurlarının tamamını kullanarak olay akışına uygun serim, düğüm, çözüm bölümlerinden oluşan bir hikaye yazınız. Hikayenize başlık koyunuz. Hikayenizi oluştururken yazım kuralları ve noktalama işaretlerine dikkat ediniz demiş. 15 puanlık bir soru arkadaşlar. Olay neymiş? Zeynep ve Ali'nin karda oynaması, kedi sesi duymaları, kedinin üşüdüğünü görmeleri, kediyi eve götürmeleri, şahıs ve varlık kadrosu. Bunları da şöyle işaretleyeyim arkadaşlar. Olay, şahıs ve varlık kadrosu, Zeynep, Ali, Zeynep'in anne ve babası, yavru kedi, mekan, sokak, mahalle, bahçe, ev, zaman, soğuk bir kış günü, anlatıcı, üçüncü kişi anlatıcı. Evet, örnek 1. Buraya arkadaşlar hikaye yazdık. Şöyle hem onu okuyalım hem de sizler de bir hikaye nasıl yazılmış, serim, düğüm, çözüm bölümleri nasıl olmuş, örnek olması amacıyla sizlere bunu paylaştık. Sizlere de farklı sorular gelebilir bununla ilgili. Güzel bir hikaye yazabilirsiniz. Kar altında sıcacık bir yuva. Soğuk bir kış günüydü. Kar taneleri lapa lapa yere düşüyor, sokaklar bembeyaz örtüyle kaplanıyordu. Zeynep ve Ali mahallenin bahçesinde neşeyle kar topu oynuyordu. Üzerlerine kalın montlarını giymiş, eldivenlerini takmışlardı. Her yer karla kaplıydı ve çocuklar bu fırsatı kaçırmamışlardı. Bir ara Ali aniden durdu. Zeynep, bir şey duydun mu? Diye sordu. Zeynep de kulak kabarttı. Miyav miyav diye zayıf bir ses geliyordu. İkisi de sesin geldiği yöne doğru dikkatlice yürüdü. Bahçenin bir köşesinde küçük bir yavru kedi karlar içinde titriyordu. Üşümüş ve çaresiz görünüyordu. Zeynep, Ali onu burada bırakamayız. Çok üşümüş dedi. Ali tamam dedi. İkisi de dikkatlice kediyi kucaklarına aldı. Yavru kedi hafifçe mırlıyordu. Sanki yardımlarına minnettardı. Zeynep ve Ali kediyi eve götürdüler. Eve vardıklarında Zeynep'in annesi ve babası onları kapıda karşıladı. Zeynep heyecanla durumu anlattı. Annesi tabii ki bu tatlı kediciye yardımcı olabiliriz diyerek onu içeri aldı. Babası hemen bir kutu hazırladı. İçine yumuşak bir battaniye koydu. Yavru kedi artık sıcak bir yuvası olduğu için çok mutluydu. Zeynep ve Ali ona su ve mama verdiler. Kedinin mırıldanmaları evin neşesine neşe katıyordu. O soğuk kış günü kedi için bir yuva, Zeynep ve Ali için de bir arkadaşlık anısına dönüşmüştü. Şeklinde arkadaşlar Hikayemizi yazdık, sizlerle paylaşmış olduk. Evet sevgili arkadaşlar, 6. sınıf Türkçe dersimizin 1. dönem 1. yazılı örnek sorularını sizlerle paylaşmış olduk arkadaşlar. Diğer derslerle ilgili de örnek sorular paylaşmaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar bu eklediğimiz videolar size anında ulaşır. Hala abone olmayan, sadece izleyip giden arkadaşlarımız var. Abone olursanız sizin yararınıza olacaktır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.